Teşekkürler. Güzel etkinlik olsun dilerim.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler arkadaşım. Sağ olun. Yüreğine sağlık.
Evet. Gel neredeyse.
Tamam. Dikkat et ama. Şimdi gene bir müzik diyelim. Benim Karadeniz benim Karadeniz'de arkadaşım var burada. Fahri Sebri Bey'i, değerli müzisyen arkadaşım davet ediyorum. Biraz coşalım, hareketlenelim. Şimdi arkadaşlar sakın beni atladı diye düşünmeyin. Ben araya serpiştiriyorum. Tamam. Çünkü hep peş peşe şiir olduğu zaman sıkılmasın arkadaşlar onun için.
Kim geliyor?
Fahri Sebri Bey. Fahri Sebri Bey.
Gele gele geldim ben Karataş'a.
Gele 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 gele.
Bak nerede?
Gele gele gele.
Ben alamam. Nasıl gelsin? Efendim hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, herkes aynı dilekte bulundu, ben de bulunayım. Yeni yılınız kutlu olsun. Aynı zamanda benim bir yaş daha yaşlanmama sebep oldu.